Herkese merhabalar. Bugünkü rotamız Heybeliada. Eminönü'nden Adalar vapuruna bindik ve güzel bir gün bizi bekliyor. Adalar İstanbul'un bir ilçesi olarak geçiyor arkadaşlar. Bu adalar Sedef Adası, Kınalıada, Burgazada, Heybeliada ve Büyükada. Hepsi de birbirinden güzel, birbirinden keyifli bu adaların. Hafta sonları bu adalar dolup taşıyor arkadaşlar. Genellikle denize girmek isteyenler adaları tercih ediyorlar. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir plaj var ve insanlar denize giriyorlar. Burası Kınalıada arkadaşlar. Denize girmek isteyenler genellikle bu adayı tercih ediyorlar. Çünkü vapurdan indikten sonra hemen plajlar burada bulunuyor. Heybeliada ve Büyükada'da böyle değil. yirmi yirmi beş dakikalık bir yürüyüşle plajlara ulaşabiliyorsunuz. Eskiden yüzlerce fayton sizleri plajlara götürüyordu. Şimdi bu faytonlar kullanılmıyor ve biz bu durumdan gerçekten çok memnunuz. Evet, Kınalıada'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Vapurun neredeyse yarısı burada indi. Şimdi Heybeliada'ya doğru ilerliyoruz. Evet, Heybeliada'ya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemyeşil. Heybeliada İstanbul'un Büyükada'dan sonra en büyük adası. Heybeliada'da denmesinin sebebi uzaktan bakıldığında yere bırakılmış bir heybeye benzemesiymiş. İskeleye doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bugün hava gerçekten çok güzel.
Adaya geldik arkadaşlar. Vapurdan iner inmez restoranlar sizi karşılıyor. Ege'de bir tatil kasabasına benzemiyor mu? Biz adayı gerçekten çok seviyoruz. Gezdikten sonra da bu restoranlardan birinde balık yemeyi planlıyoruz. Adalar deyince aklımıza ilk gelen şey begonviller oluyor. Daha önceden adaya inince sizi faytonlar karşılıyordu. Şimdi elektrikli bisikletler var ama biz yürüyerek gezmeyi tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi her yerde elektrikli bisikletler var. Ve burası da sağlık ocağı arkadaşlar. Burası da Atilla Altı Kat Parkı arkadaşlar. Gelip burada oturup dinlenebilirsiniz. Bu arada bu şirin sokakları, güzel sokakları da gezmeye devam ediyoruz. Evlerin güzelliklerine bakar mısınız? Evet, sokaklarda gördüğünüz gibi bomboş. Çünkü biz hafta içi geldik. Bütün evlerde Türk bayrağı asılı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel değil mi? Hemen hemen her evin bahçesinde begonvil var arkadaşlar.
Adada Türklerin yanı sıra genel olarak zengin Rumlar yaşamakta. Burada ev fiyatları gerçekten çok yüksek. Sanki Alaçatı'da geziyormuşuz gibi. Gerçekten biz Heybeliada'yı çok seviyoruz. Burada hangi sokaktan geçerseniz geçin böyle güzel evlerle karşılaşabiliyorsunuz.
Ya ben elimi yüzümü yıka yıkama rahat etmem. Valla geleceğim, söz bugün geleceğim ya.
Ya tamam, istiyorsan gelme abicim. Dert
Bak ya geleceğim diyorum, gelme diyor şimdi. <laughs> Pazardayken gel diyordu. Şimdi geleceğim diyorum, gelme diyor.
Ay ben seni şimdi şeyi biliyorum.
Burası da bir çiçekçi arkadaşlar. İstediğiniz çiçekleri buradan alabiliyorsunuz. Şunların rengine bakar mısınız? Gerçekten cıvıl cıvıl, çok güzeller. Begonviller de var bu arada. Balkonunuz veya bahçeniz içinde böyle şirin, güzel objeler alabilirsiniz.
O şey mi yaptın? Üzerine dekor.
İnönü Evi Müzesi'ne geldik arkadaşlar ama pandemiden dolayı kapalı maalesef. Burada hangi plajın nerede olduğunu gösteren tabelalar var. Bizim tercih ettiğimiz bu yol Değirmenburnu piknik alanı ve plajına gidiyormuş. Bir de Aqua Green Beach'e gidiyormuş. Bakalım bu ağaçlarla kaplı yemyeşil yolda ilerliyoruz. Ağaçlar gerçekten muhteşem.
Bu evlerde oturanlar sizce de çok şanslı değiller mi? Şu ev çok şirin. Bu arada her yerde elektrikli bisikletler var arkadaşlar. Her yerden çıkıyorlar. O yüzden dikkatli yürümeniz lazım. Ve bu şekilde yürüyoruz. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Bu yol Green Beach'e doğru gidiyormuş. Ama biz oraya daha sonra gideceğiz. O yüzden sağ taraftan devam ediyoruz. Bayağı bir yokuş çıktık bu arada. Bisiklet de kiralayabilirsiniz. Bisikletle de gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burası gerçekten çok sessiz ve çok huzurlu bir yer. Mutlaka buraya gelmelisiniz. Bakalım bu yol bizi nereye götürüyor? Bu arada hava gerçekten çok sıcak. Yanınıza su almayı sakın unutmayın. Oo, manzaraya bakar mısınız? Harika. Karşıda bir ada daha var arkadaşlar.
Ege ve Akdeniz kıyıları gibi değil mi? Tertemiz doğanın içinde, mis gibi havada güzel bir gezi yapmak istiyorsanız mutlaka Heybeliada'ya gelin. Heybeliada'nın doğa ile iç içe olan atmosferinde, tarihi yapılar arasında bir geziye çıkıp muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz. Biz şimdi nereye geldik bakalım? Evet, Aya Triada Manastırı'na geldik. Umarız içini gezebiliriz. Evet, içeri girebildik arkadaşlar. Buranın adı Aya Triada Manastırı. Aynı zamanda ruhban okulu olarak da anılıyor. Burada da tarihi hakkında bilgi veriliyor. dokuzuncu yüzyılda dini eğitim vermek için açılmış burası ve bin sekiz yüz kırk dört yılına kadar hem kilise hem de eğitim amaçlı kullanılmış. Burası adanın Ümit Tepesi. Evet, çok huzur verici bir yer değil mi? İlk olarak bahçesini gezmek istedik arkadaşlar. Burası çok güzel değil mi? Burada yetiştirdikleri bitkiler hakkında bilgi veren tabelalar da var. Okuyabilirsiniz. Bir botanik bahçesi yapmışlar buraya. Ve peyzajını da gerçekten çok güzel yapmışlar. Banklar var. Banklarda oturup keyif yapabilirsiniz. Bu huzurlu yerin keyfini çıkarabilirsiniz.
Her yer yemyeşil arkadaşlar. Heybeliada'ya gelirseniz mutlaka buraya da uğrayın. Hem doğa hem tarih, çok güzel bir yer. Evet, şimdi manastır binasına doğru ilerliyoruz. Umarız içine de girebiliriz. Burası gerçekten çok sessiz, o yüzden konuşamıyoruz. Evet, bu sınıflarda da dini eğitim veriliyormuş zamanında. Çok değişik, tarih kokuyor. İçeride çekim yapmaya izin vermiyorlar arkadaşlar maalesef. O yüzden biraz daha bahçesini çekmek istiyorum. Şurada satranç oynayabiliyorsunuz. Ve burası da yine yemyeşil bir bahçe.
Ay abla kediyi korkuttu. <laughs>
Gerçekten mi?
Kaçtı zavallıcık.
O halini çekebildin mi?
Gel gel.
Mahmur halini.
Oy. Şimdi plajlardan birine ineceğiz.
Era gelsene yanıma. Ayakta dursan.
Evet arkadaşlar, bir biçe geldik şimdi. Sizlere burayı da göstermek istedik. Çünkü denize girmeyi pek düşünmüyoruz. Çok kısa bir yürüme mesafesi var. Ama gerçekten çok güzelmiş. Deniz gerçekten çok temiz görünüyor. Bu şekilde insanlar denize giriyorlar. Keşke bikinilerimizi getirseymişiz. Heybeliada gezimiz bu kadardı arkadaşlar. İstanbul'da yaşamayanlar ve gezmeye gelenler Heybeliada'yı ilk sıraya alabilirsiniz. İstanbul'da yaşayanlar şehrin gürültüsünden, karmaşasından kaçmak istiyorsanız Heybeliada tam size göre. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bol gezmeli günler, hoşça kalın.